Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bu videoda sizlerle birlikte Kindred Rework'ü inceliyor olacağız ve sizlere göstermek istediğim birkaç şeyden bahsediyor olacağım. Kindred üzerinde çok büyük bir değişiklik oldu. Eski pasifi tamamen kalktı. Şu anda yepyeni ve çok daha farklı bir pasife sahip ve bu pasif kendisine çok acayip güçler, çok acayip ekstra özellikler katıyor. Ee, bunlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda ara ara kese kese ben şimdi hamallığını yapacağım. Onun bir sürü yük kasıp sizlere yük kastıkça neler geldiğinden vesaire bahsediyor olacağım. Dediğim gibi Kindred değişti. Son nerflerden sonra çok oynanacak bir hali kalmamıştı. Oynayan kişi sayısı çok azdı. Onlar da main olduğu için falan oynuyorlardı açıkçası. Yani kimse de kimse böyle ya oynayacak bir şey pek aklıma gelmedi, geçeyim de Kindred oynayayım demiyordu. Ben de demiyordum aynı şekilde. Dememiz için birkaç tane sebep gelmiş. Bunlardan hep birlikte bahsediyor olacağız. Öncelikle auto refresh cooldown'u açalım. Auto refresh H P'yi açalım. yüz K para yükleyelim hesaba. Çarımızı on sekiz yapalım. Ee, hebele de höbele. Önce bahsedeceğim yüklerden neler geldiğine, ondan sonrasında gerisini ileri sararak ileri sararak görüyor olacaksınız.
We are
Burada Udyr'i seçelim. Abicim şimdi olay şöyle. Pasifteki değişiklikten bahsediyorum. Eskisi gibi her e, kastığımız yük başına düz vuruşumuzun hasarı artmıyor. Yeteneklerimiz güçleniyor artık.
peacefully they go.
Şunu da alayım mesela. İkinci yük olacak bu benim için. Pasif açıklamasında yazanı ben direkt olarak size söylüyorum. İki tane yük topladığımızda, her iki yük, her iki yük topladığımızda yeteneklerimiz bir miktar e, gelişiyor bak. Şimdi şöyle yapacağız. Atak range bonusumuz, düz vuruş bonusu, düz vuruş menzilimiz arttı. Dance of Arrows bonus attack speed dediği Q'muzun verdiği bonus saldırı hızı, Q'dan sonraki bonus saldırı hızı arttı. Ondan sonra W'nun verdiği cana oranlı hasar arttı ve E'nin verdiği yine cana oranlı hasar arttı. Bu hyper carry anlamına getirebilir Kindred'e açıkçası şu anda. Yani ne demek oluyor? Oyun eğer yeteri kadar uzarsa, bu yeteri kadardan kastım bu arada bir otuz tane falan skora bulaşmanı, bulaşmanız gerekecek. Ee, eğer o kadar skora bulaşırsanız bana gelin. <laughs> Bana gelmeyin de şöyle oluyor. Ayı gibi kasmış oluyorsunuz. Hasarlarınız çok yüksek oluyor. Hani bir Kog'Maw'in hyper carry'lik kuvveti bunda da var mıdır bilmiyorum. Onu oyun içerisinde oyunculara karşı denemek gerekir. Ama kulelerin menziline girmeden, yani şu, şu menzilden mesela düz vuruş yapabiliyor oluyorsunuz. Bir yerden sonra çok fazla kasmanız lazım. Onun hamallığını ben şimdi yapacağım. Size oraları izletmeyeceğim tabii ki de. O kadar kastıktan sonrasında sizlere geri döneceğim. Ara ara biraz şey yaparım. Canım sıkılırsa sizlere uğrarım yine.
Evet arkadaşlar, şu anda oyunda yirmi ikinci dakikadayız. on yedi tane yük birikti. Sizlere bir durum bildiriminde şey yapmak istedim, bulunmak istedim. Pasifi göstereyim. Atak range bonusumuz şu an iki yüz arttı. Yani düz vuruş menzilimiz iki yüz daha uzun şu anda. Dance of Heroes'un Q attıktan sonraki aldığımız saldırı hızı bak bir elli yedi. yüzde seksen beş. Aynen yüzde seksen beş kadar. sıfır doksan yediden bir elli yediye ekstra saldırı hızı kazandırıyor bize. Ondan sonra W'dan aldığımız bonus current health damage sekiz nokta beş. Yani bu şu zımbırtının vurduğu hasara bonus o anki canının yüzde sekiz nokta beşi kadar daha hasar giriyor. Kurtun vurduğu hasar e, ekstradan ekstradan hasar veriyor. E'nin verdiği de missing health damage. Hedefin eksilmiş canına oranla ekstradan bonus hasar verme olayı bunda da yükseldi şu anda.
There are so many ways to die.
Eksilmiş dedim ya, Siri çalıştı telefonda, ne alakaysa. Ben kasmaya devam ediyorum. Kule menzilinin üstüne çıktığımda sizlere yeniden durum bildiriminde bulunacağım. Ama şurada mesela düz vuruşun menzilini görebilirsiniz diye düşünerek şöyle vuracağım. Düz vuruş şu anda bu, bu menzilde. Ayı gibi arttı yani, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda on dokuz yükteyiz ve yirmi yük olduğu vakit o dediğim olay gerçekleşecek sanıyorum. Şöyle ilerletelim. Fast forward game otuz seconds, fast forward game otuz seconds. Şu anda işareti koydu mu? İşaret geldi, tamamdır. Şimdi bunu kestikten sonraki düz vuruş menzilimiz kuleden hasar yemeden vurabileceğimiz bir menzil olması lazım. Ben kulelerin hasar yememe falan şeylerini açmıştım. Onları kapatalım.
All will know.
Bir bakalım isterseniz. Olmadıysa biraz daha yapacağım ben. Ey, ucunda kalmış. Ucunda kalmış. Tamam. Şöyle çok hızlı hallediyorum. Bunu siz de görün olayı, eğer antrenman modunda yapmak isterseniz diye siz de taktiğini de göstereyim. Bir yerden sonra hiçbir orman kampında ejderden başka hiçbir kampta işaret gelmiyor. Ejderi kesiyorsunuz. Shift L'ye basarak hızlı bir şekilde ejderi bir daha çıkarabilirsiniz. İki kere fast forward yaptığınızda bir dakikadan fazla geçtiği için bir kere daha bunun üzerine yük geliyor. Sanırım bu sefer şey olacak. Dur bakalım. Sanırım bu sefer olacak. Hı, evet, şu anda şu anda yirmi iki yük yaptığınızda bonus atak range'imiz iki yüz yetmiş beş olduğunda kuleden hasar yemeden kuleye hasar verebiliyorsunuz. Bu ne demek? yirmi iki tane av gerekiyor. Ya sanırım ormanda altı yedi tane toplayabiliyorsunuz. Belki şunları da sayarsan sekiz, ejderde bir, dokuz, on. on iki tane, o on iki değil hani biz onu yuvarlayalım. Hepsini toplamak çünkü çok kolay olmuyor. Yaklaşık olarak on beş yirmi ila on beş ila yirmi arası skor şey yapıp aynı zamanda pasifinizin ormandaki hedeflerini takip ederseniz kuleye Yani kuleden hasar yemeden, kule menziline girmeden kuleye hasar verebilir olursunuz.
There is nothing.
Bu da e, ne demek oluyor abi? Dakika işte şu anda mesela otuz.
Wolf chases does not mean go.
Bu otuz bu kadar şu an oyun kolay olduğu için dakika kırk civarlarına uzarsa oyun, dakika kırk kırk beş civarına uzarsa herkes altı eşya ama siz halen güçlenmeye devam ediyor olacaksınız. Dolaylı <laughs> yollardan Audir seni yakaladım oğlum. Gel buraya. Hadi ulti açayım. Sana kıyak. Kıyak geçiyorum adama, ultiden çıkıyor ya. Neyse. Olay bu yani. Demek istediğim... Aa, burada hasar yiyoruz. Niye? Oha, bunun menzili daha mı uzun? Bunu bilmiyordum. Bunu? E biz botta alıyorduk. Çok acayip. Çok değişik gerçekten. Aynen. Alt koridorda yapabiliyoruz. Orta ve üstte yapamıyoruz. Acaba bu kulelerin menzilleri mi daha düşük? Yoksa burada bir bug falan mı yakaladık biz çaktırmadan diyeceğim de. Ha yok, burada da şey, doğru açıdan vurmanız lazım. Her açıdan kabul etmiyor. Bir de şurada doğru açıdan vurmayı deneyelim. Aynen, aynen. Yanlardan vurursanız oluyor abi. Olay bu abi. Hani sadece düz vuruş menzili değil olay, daha doğrusu. W'yi açtığınızda şu zımbırtının vurduğu hasar. Cana oranlı vurduğu için bak bir K, bir buçuk K ayı gibi hasar çıkartıyor. Sadece W yeteneği Baron'a verdiği hasar ki hani altı tane Bloodthirster'ı muhtemelen kasmazsınız. Eğer kasacak olursanız böyle hasarlar çıkartabiliyorsunuz. Şu an yedi yüz on bir saldırı gücüm var. yedi yüz on bir saldırı gücü her maç alınan, her maç yapılan bir saldırı gücü değil tabi. Olay bu. Ee, gerçekten güzel olmuş. Ormanda oynadığınızda hani yukarıda mesela bir Shen olur, Maokai olur, Sejuani olur. Üst koridorda da tankınız varsa late game'de ayı gibi iş yapabilecek bir karakter. Ama erken safhalarda halen ee, yeterince güçlü mü değil mi? Bunu tartışmak ve oyun oyunu oynayıp oynayıp şey yapmak lazım. Ee, üzerinde düşünmek lazım açıkçası.
The West
Bilmiyorum, sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum.
rise.
Aşağıda yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Olay bu. Şöyle bir de kırmızı. Bütün orman döneceğim ya, şey oldu. İçimde tik oldu. Ondan sonra bu arada Doombots, Doombots of Doom. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum bu oyun modunu. Ee, Riotçularla sanırım ben Twitch'te Riotçuları yayınıma alıp bu modun yayınını yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ya da onların yayınına katılmıştım. Öyle bir şeyler olmuştu. O oyun modu da yeniden şu anda P B'de oynanabilir durumda. yüz seviye botlar da dahil, seviye yüz botlar da dahil. Onlar da yakında gelir. İsterseniz bir menzil, menzilimizin keyfini, gece, gece menzilin rahatına bak diyerekten şu menzilin keyfini çıkararak oyunu bitirelim.
Those who menace grant the most power.
Ondan sonrasında bak buradan şey yapınca ha yine oluyor. Hani minyon yoksa sen ne yapıyorsun kardeş?
Tamam, bir tane de skor aldık. Şuradan vurursam olmaz muhtemelen. Aynen. Bazı noktalarda daha kısa kulenin menzili. O noktalardan vurmak lazım ki bu şekilde şey yapalım. Ben bunun tam bir yuvarlak olduğunu düşünüyordum. Değilmiş. Böyle hafif bir elipslik varmış kulelerin menzillerinde. Bunu da ben bu vesileyle öğrendim. Belki çoğunuz biliyordu zaten. Ben bilmiyordum bir tek. Böyle de olabilir. Olay bu yani abi. Bilmiyorum. Sizlerin yorumlarını aş- yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ee, sizce oynanır mı? Ne derece oynanır? A D C'de mi oynanır? Üst koridorda mı oynanır? Yoksa halen orman mı oynanmaya devam eder? Bunları da aşağıda yazabilir, belirtebilirsiniz. Şu menzil çok güzel yani. Gerçekten çok güzel. Burada menzilimiz yazıyor değil mi? yedi yüz yetmiş beş düz vuruş menzilimiz. Ve oyunu da bu şekilde bitirmiş olduk. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Dereceli gameplay e, yine devam ediyor olacak bu arada. Bugün şu değişikliği gördüğümde sizlere bunu göstermem gerektiğini düşündüm. E, gerçekten önemli bir olay. Beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.